Herkese merhaba. Bugün harika bir sufle tarifiyle karşınızdayım. Bu son hali çok güzel oldu. Suflemizi tencerede yapacağız. Yaklaşık 15 dakikamızı alıyor pişme süresiyle, hazırlama süresiyle beraber. Şimdi malzemelere geçelim. 1,5 çay bardağı kadar toz şeker, yarım çay bardağı. Daha sonra bir adet yumurtamızı ekliyoruz. Biraz daha fazla olmasını isterseniz 2 tane ekleyebilirsiniz. İyice çırpıyoruz. Biraz köpük köpük olana kadar. Evet, çırpmaya devam ediyoruz. Tamamdır, bu haline geldikten sonra diğer malzemelerimizi ekleyebiliriz. Şimdi bir çay bardağı kadar sıvı yağ. Tüm malzemelerimiz çay bardağı ölçüsünde olacak. Bir çay bardağı kadar süt ekliyoruz. 2 çay bardağı kadar elenmiş un ekliyoruz. Birinci çay bardağını ekledim. İkincisini de ekleyelim. Üzerine bir paket kabartma tozu. Daha sonra bir paket vanilyamızı ekliyoruz. Üzerine de 2 yemek kaşığı kakaomuzu ekledikten sonra tüm malzemelerimiz bitiyor. Bu kadar. Birincisini ekledik. İkinci yemek kaşığı kakaomuzu da ekleyelim. Ve çırpmaya devam edelim. İyice homojen olmasını istiyoruz.
Bu kadar yeterli. Şimdi tabaklarımıza alacağız. Benim kaselerim biraz büyük. O yüzden 4 tane oldu bu şekilde, bu boyutta. Öncelikle yarısına kadar malzeme harcımızı ekliyoruz. Her birine bunları dökelim. Yarısına kadar. Bu şekilde eşit bir şekilde yarıya kadar doldurduk. Arasına çikolata koyacağız. Bitter çikolata koyabilirsiniz. Evdeki herhangi bir çikolata koyabilirsiniz. Nutella da koyabilirsiniz. Her birine 2 parça çikolata koydum tam ortasına. Bu şekilde son çikolatamızı da koyduktan sonra kalan harcımızı hepsini eşit olarak paylaşacağız. Bu şekilde döktüm. Tüm harç bu kadar. Daha sonra bir köşede kaynamış suyumuz oluyor. Kaynamış suyu kaselerimizin yarısına gelecek kadar tenceremize döküyoruz. Yarısına gelecek kadar yeterli, fazla olmasın. Biraz daha ekledim sonrasında. Şimdi ocağa aldık. Ocağımızın altını açalım. Kısık ateşte olacak. Tamam. 3 dakika boyunca bu şekilde kapağı açık şekilde pişireceğiz. Bu önemli bir püf noktası. 3 dakika boyunca bekliyoruz bu şekilde. Altı açık olacak, kısık bir şekilde. Tamam. 3 dakikamız doldu. Şimdi tenceremizin kapağını kapatacağız. Ve 7-8 dakika boyunca da bu şekilde pişmeye bırakacağız. Hiç kapağını açmıyoruz. Suflelerimiz kabarmaya başladı.
Bu şekilde sona doğru harika bir görüntü aldılar. Tamamdır. Süremiz doldu ve görüntüsü bu şekilde harika. Çok güzel kabardılar. Ocağımızın altını kapatabiliriz. Bu şekilde görüntüsü çok güzel. Tadı da çok güzel oldu. Servis ederken üzerine pudra şekeri serpip o şekilde yiyebiliriz. Her birine bu şekilde döktüm. Her köşesine gelsin diye uğraşıyorum. Tamamdır. Suflelerimiz hazır. Dilediğiniz şekilde yiyebilirsiniz. Son halinde göstermek istedim. Bu şekilde görüntüsü de tadı da harika oldu. Akışkan. Çok güzel bir sufle oldu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.